Prrr, pa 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 pa. İşte geri geldik. Yusuf Dikeç viral oldu. Benim kadar sevinen olmadığını düşünüyorum. Birinci gün övdük, ikinci gün övdük, üçüncü gün övdük. Sonunda Elon Musk bile sesimizi duydu. Yusuf Dikeç viral oldu. Çok mutluyum. Beşinci gün biraz üzüldük. Altıncı gün moralleri topladık. Buse Nazlar sağ olsun. Bomba gibi programa daha başlıyoruz. Barkıncığım müsaade varsa ben bir iki dakika Yusuf Dikeç öveceğim.
Tabii buyur.
O zaman kıdemli Astsubay Başçavuş Yusuf Dikeç'i övme yayınımız başlamıştır. Jandarma gücüne tekrar sevgiler. Bizim en tecrübeli sporcumuz elli bir yaşında. Bu yaşlı kurtu övdük biz. beş tane olimpiyat gördü bu adam. iki dünya, beş Avrupa şampiyonluğu var. Bunu siz yapıyorsunuz. Ben size ne dedim? Su topuyla dalga geçmeyin arkadaşlar. Yusuf Dikeç'le bile dalga geçmişsiniz. Bu adam ne böyle? Ne lens takmış ne kulaklık. İhtiyacı olan takar arkadaşlar. Takır takır. Tak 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 vurduk. İlla, illa İngilizce tweet atmamız mı lazım bu adamın ne kadar iyi sporcu olduğunu anlatmak için? Şimdi fark etmişsindir, geçen bölüm bir konuğum vardı. Bana skateboard etkinliğine gittiğini söyledi. Kendisi bir skateboardçı Erman. Erman bana Concord Meydanı'ndan çok önemli bir bilgi söyledi. Concord Meydanı'nda yapılıyormuş. Erman gece Concord Meydanı'nda yatmış. Skateboard'u en ön sırada izlemek için. Dedi ki burada bir dikili taş var. Concord Meydanı neresindesin dedim. Dikili taşın oradayım dedi bana. E ne yapıyorsun orada dedim. Bu dikili taş bizim dedi. Kavalalı Mehmet Ali Paşa vermiş. Ben burada taşa dayanıp skateboard izleyeceğim dedi. Erman'a sevgiler buradan. Fransa'ya Erman'a sevgiler.
İstersen beşinci günden başlayalım.
Beşinci gün çok üzüldük. Beşinci gün kafamı yastığa koydum, uyuyamadım. O gün uyuyamayan isimleri biliyorsun. Ben uyuyamadım. Rafa Nadal uyuyamadı. Başka kim uyuyamadı?
Başka kim uyuyamadı? Türk halkı bence kötü bir gün geçirdi o gün. Neredeyse hiç başarımız yok ne yazık ki.
Maalesef, maalesef çok üzüldük.
Ama e, altıncı günde bizim için bir o kadar neşeli geçti.
Evet.
Neredeyse mağlubiyetimiz yok.
Beş ne kadar kötüyse altı o kadar iyi geçti. Biliyorsun ben bugün geldim, yüzümden düşen bin parçaydı. Ama bu Senazlar sağ olsun topladık. Beşi bir kenara bırakalım arkadaşlar. Herkes, herkes kötü gün geçirebilir. Beşi biz unuttuk. Beşinci günü yaşamadık. Altıncı günle devam edelim. Altıncı güne atletizmle başladık. Nasıl on bir ayın sultanı Ramazansa olimpiyatların sultanı da atletizmdir. dokuz gün bizi atletizme doyuracak mı bu insanlar?
Umarım öyle. Salih Korkmaz'la başladık güne. Ne yazık ki kırk beşinci bitirdi. Daha sonra Meryem Bekmez kırkıncı sırayı aldı. İkisi de yirmi kilometre yürüyüş yarışında.
yirmi kilometre yürüyüş zor bir dal. İkisinden de ilk yirmi bekliyorduk ikimiz de. Hatta Salih Korkmaz'dan ilk on bekliyorduk. Peki bu yirmi kilometre yürüyüş çok ilginç bir dal değil miydi ya? Hatta seninle lafladık, bu adamların koşmadığını nasıl anlıyorlar falan dedik. Sonra ufak bir araştırma yaptık. Arkadaşlar koşarken iki ayağınız da yerden kontağı kesiliyor. Biliyorsunuz hepiniz koşmuşsunuzdur. Yürüyüşte en az bir ayağınızın kontak halinde kalması lazım. Ve gözle görülür bir şekilde hakem Bu, bu çakallık çukallık yapabilirsiniz. Hakem de aynı şekilde gözle sizin koşmadığınızı bilmesi lazım.
Şöyle de ilginç bir bilgi var. Dört ayak üzerinde koşan canlılar daha hızlı koşuyor.
Allah Allah.
İnsanlar da aynı şekilde iki el ve iki ayakla koştuğu zaman iki bin kırk yılında bu insanları yakalayacağını söylüyorlar.
Ben iki bin kırkı beklemiyorum. Ben yavaş koştuğumu düşünüyorum. Dört ayakta beni geçeceğini düşünen varsa yorumlara bekliyorum. Dört ayak üstünde koşarak seni geçerim diyorsa benim, benim fiziğimi aşağı yukarı biliyorsunuz. Ortalama bir insan, ortalama bir insan kadar koşarım. Hadi bakalım hodri meydan. iki bin kırkı, iki bin kırkı beklemiyoruz. Ha, bekler miyiz? Bekleriz. Olimpiyat beklemiyor muyuz biz İstanbul'a, Türkiye'ye? iki bin kırkta görürüz. Belki İstanbul'da kazanır bu adamlar.
Dominik Cumhuriyeti'ne karşı üç birlik bir galibiyet aldık. Net bir galibiyet. İlk set gene kötü başladık Hollanda maçında olduğu gibi ama kızlar çabuk toparladı.
Ya biz ilk seti sanki başka uluslara, bizim gibi az madalya alan uluslara moral olsun diye veriyoruz gibi geliyor bana artık. Ben Santarelli, sen insanlara moral vermeyi bırak. Bizi burada strese sokmayı bırak. Dominik korktuğumuz bir ekipti. Turnuvanın en uzun ikinci ekibi diye duydum ben.
O zaman buradan okçuluğa geçelim.
Bir dakika, bir dakika. Bu maçta beğendiğim beğenmediğim performans var mı?
Benim beğenmediğim bir performans var ama bunu sana söylediğim zaman sen üzüleceksin.
Ben Türkiye'mizin her sporcusunu ayrı ayrı seviyorum arkadaşlar. Herkes, herkesin kötü günü olabilir. İlkin Aydın'a destek.
İlkin Aydın'ın her günü kötü gün gibi.
Olabilir, olabilir. Bilemezsin. Daha iyi, daha iyi oynayacağını düşünen varsa buyursun arkadaşlar, buyursun. Maltepe'deki plaj voleybolu sahasında bekliyorum.
Okçulukta Abdullah Yıldırmış'la açtık. Abdullah'tan çok beklentimiz vardı. Özellikle takımlarda sürekli sekiz dokuz onlar atıyordu. Ama çok profesyonel bir Amerikalı geldi karşısına ve altı iki yenildi.
Ya Abdullah'tan neden beklentimiz vardı? Çünkü biz Abdullah'ın ne yapacağını biliyoruz arkadaşlar. Onları takır takır hepiniz izlediniz. Hepi, ben size aktardım, hepiniz izlediniz. Abdullah takır takır onları bulmuyor muydu? Hatta biz bir ara, ben bir ara voleybol maçı da izliyordum. Abdullah Mete Gazoz sandım ben ya. Tak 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 vuruyordu. Şanssızlığı ne bu adamın? Gençliği. Genç olduğu için sıralamada çok üst sıralarda değil. Galiba dünya yedincisiyle eşleşti. Çok sorun mu? Dünya yedincisi kimin karşısına çıkacak biliyor musunuz? Ulaş Berkim. Bizden kaçabilirsin ama saklanamazsın. üç Ağustos'ta bilemedin, dört Ağustos'ta Ulaş Berkim fişi çekecek. Pa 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 on tane on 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 atacağız, bitireceğiz bu işi.
Ulaş'tan bahsetmişken Ulaş da bugün iki defa maça çıktı ve ilk olarak Meksikalı rakibini altı dört, daha sonra da Hollandalı rakibini altı iki yenerek
Yani sorun olmadı Ulaş için değil mi? Sanki onun için ısınma oldu.
Meksika maçı birazcık tedirgin etti bize ama
Meksika ama e, şeyde takımlarda da iyi bir dereceye sahipti. Sanırım bizle eşleşmişti. Bizle ya da Kore'yle eşleşti. Ya bize ya Kore'ye elendi. İyi bir takım ama biz daha iyi bir takımız.
evet, şimdi suya geçelim birazcık.
Geçelim. Maalesef geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada su dedik, Güney Sudan dedik. Ne kadar iyi bir olimpiyat programı olduğumuzu görüyorsunuz. Kimleri övdük? Yusuf Dikeç dedik. Elon Musk'a kadar gitti. Güney Sudan dedik. Neler oluyor? Güney Sudan'da neler oluyor?
Biz, biz, biz bu programda konserleri bildik, konserleri. Daha ne yapalım? Öğreniyorum, anlatıyorum, öğreniyorum, anlatıyorum. Demek ki neymiş? İnternette her şeye ulaşabilirsiniz. Evet, suya geçelim.
Ee, Kadınlar yüzme dört çarpı iki yüz metre serbest takım bayrak yarışında bizi Ecem, Ela Naz, Gizem ve Zehra temsil etti. Ee, ne yazık ki genel klasmanda on altıncı olarak oyunlara veda etti.
Hepsine, hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Ama bizim yüzme konusuna el atmamız lazım. Herkes bu işin bir ucundan tutacak. Ya biz yüzeceğiz ya bu kızlara destek olacağız arkadaşlar. Bu işi çözmemiz lazım. Beni yaralayan ne biliyor musun? Azerbaycan madalya aldı. Bizim üç tarafımız denizlerle çevrili. Adamların bir tane denizi var. Hazar Denizi deniz değil, göl orası ya. Evet, sudan devam edelim.
Sudan devam edelim. Ee, senin sevdiğin bir sporcu Merve Vatan olimpiyatlar açıldığından beri yelken yapıyor.
Merve Vatan'a ulaşamıyoruz. Merve Vatan'a attığımız mesajlar tek tikte kalıyor. Ne zaman televizyonu açsam Merve Vatan A finalinde, B finalinde, C finalinde, D finalinde. İnşallah Merve Vatan bu, bu işin sonunda kara ayak bastığında hepimiz mutlu oluruz.
O zaman senin en sevdiğin spora geçiyoruz. Boks.
Boks.
Ve kadınlar.
Ya arkadaşlar ben şimdi size bir uyarı yapayım. üç, üç Ağustos'ta mıydı finallerimiz?
üç Ağustos'ta olması lazım, evet.
Şimdi üç Ağustos'a herkes hazırlığını yapsın. Antep fıstıklarını hazırlayın o güne. Antep fıstıklarını hazırlayın. Busenaz Sürmeneli'yi bekliyorduk. Busenaz Çakıroğlu'nu bekliyorduk. Hatice Akbaş'ı bekliyor muydunuz? İnanmayanlar olabilir. İnanmayan tekneden insin arkadaşlar. İnanmayan otobüsten insin. Hatice Akbaş'ı da bekliyoruz. Hepsi üç Ağustos'ta yarı finalde. O zaman ne yapıyoruz? Bize ne düşer? Biz o gün Antep fıstıklarımızı alacağız sabah. Çiteleye çiteleye yiye yiye boks maçlarını keyifle izleyeceğiz. Çünkü kafamız rahat mı Barkın?
Kafamız rahat.
Madalya bekliyoruz biz. Biz galibiyet değil madalya bekliyoruz. Arkadaşlar manifest. Biz boşuna mı bu? Biz boşuna mı bu rengi giyiyoruz? Altın madalya manifest diyoruz artık. Altın. Modern pentatlon. Biraz bugün bugün biraz modern pentatlon konuşalım dedim. Ne dersin?
Konuşalım, konuşalım. İstersen.
Beni, benim en çok ilgimi çeken sporlardan çünkü sesli bu, bu sporu sesli anlatınca kulağa o kadar iyi geliyor ki. Modern pentatlonun şartı beştir. Eskrim, yüzme, koşu, atıcılık, binicilik. Binicilikle başlayalım Barkın. Binicilikle ilgili güzel bir bilgim vardı.
Binicilikte şöyle, e, sporcular kendi atlarını seçemiyor.
Ya bana biraz adam kayırma gibi geldi. Şu rentekar mafyasından bir kurtulalım. Biz, biz yarışacağımız atı ilk kez orada görmek zorunda mıyız? Zaten şüpheleniyorum bütün kurallardan. Oldu ki modern pentatlonda madalya bekliyoruz. Ya bize kötü at gelirse? Ya bu kızın beş senelik, on senelik emekleri çöp olursa? O zaman modern pentatlonu ufakça bir anlatalım. Eskrimle başlıyoruz değil mi?
Buyur.
Eskrimden bir puan topluyoruz. Daha sonrasında eskrim, eskrimi bitirdik. Rastgele. Arkadaşlar hiç aramayın. Denk geldiğinizde ilk ata atlayın. Attan indiniz. Attan inerseniz ne yaparsınız? Doğruca suya atlıyoruz. Bir serinleyelim. Attan yeni inen bir insan ne yapar? Doğruca suya. Suya atladık, yüzdük. Bitti mi? Barkın bitti mi?
Bitmedi, hayır tabii ki de.
Bitse triatlon olur zaten.
Ne yaptık? Koşuya başladık ama koşuya başlamadan önce ne yapıyoruz? Ben orada puanlarımı topladım değil mi? Takır takır. Eskrim, eskrimde aldım. Eskrimde bizi gururlandırdı. Nisanur Erbil. Sevgiler. İlk defa ilk defa temsil edildik. elli elli bir yıl sonra. Benim rahmetli dedem göremedi ama ben gördüm. Eskrimde topladım puanımı. Binicilikte topladım. Değil mi? Yüzmede topladım. Ben atıyorum senden Barkıncım. beş puan önde bitirdim ya. Ben senden beş saniye önce başlıyorum koşuya. Adalet mi?
Adalet.
Gayet adil bir spor. Koştum, koştum, koştum. Ya bu bitecek mi? Biter mi? dört oldu daha ya. Biter mi? Koşunun ortasında ne yapıyorum?
Çıkarıyorsun tabancanı, sıkıyorsun.
Normal bir tabancamı laser pistol. Laser. Tak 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 attık. Bitti mi? Koşup bitiriyoruz. Ve biz bu spordan, bak ne kadar karışık bir spor, madalya bekliyoruz. Madalya bekliyoruz. Bizim dediklerimiz çıkar arkadaşlar. Bu kadar modern pentatlon bilgisi verdik. O zaman sporcularımıza İlke Özyüksel ve Buğra Ünal'a başarılı... Buğra Ünal'a, İlke Özyüksel ve... <laughs> Gülme ulan, sen niye gülüyorsun? Komik mi modern pentatlon sporu? <laughs> Bu kadar modern pentatlon bilgisinden sonra sporcularımıza bir başarılar dileyelim değil mi? İlke Özyüksel, Buğra Ünal. Size başarılar diliyorum. Arkanızda biz varız. Sporu biliyoruz. Biz modern pentatlon ülkesiyiz. Modern pentatlon. Şimdi benim en sevdiğim bölüme geliyoruz. Sizin de en sevdiğiniz bölüm. Fun Fact bölümü.
Ne var bugün Hüseyin bize fun fact'in?
Ya bugün biliyorsun ben madalya törenlerini çok seviyorum. Bazen açarım, sadece madalya törenlerini izlerim. Bununla ilgili bir iki bilgi edindim. Madalya töreninde madalyayı takıyorlar. Biz de iki tane kazandık onu hep birlikte. Ben sana otuz kere izletmişimdir belki. Madalyayı takıyor, bir tane de kutu veriyor. Rulo. Ne olduğunu bilmedim. Araştırdım hemen. Biliyorsun hem Türkçe hem İngilizce araştırdım. Neymiş bu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bu aslında bir kutunun içinde rulo varmış. Ugo Gattoni'nin Paris Olimpiyatları için tasarladığı poster. Kaç santim biliyor musun? kırk santim. Şunu, şunu bize verseniz biz size bir metre poster verirdik. Bir metre. Bir metre poster verirdik. Neyse madalyadan devam edelim istiyorsan. Bu madalya altın madalya. Ben altın madalya diye deliriyorum biliyorsun. Bak bugün gittim tişört aldım. Yüzde bir altınmış bu madalya ya. Bu da mı karbon izi, ayak izi sıfırlama çabası? Bu da mı? Şimdi bizi arkadaşlar bitirmeden önce çok kısa bir iki bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz atletizm başlıyor. Atletizmde bu sene altını çiziyorum. yüz metre, yüz metre rekoru kırılabilir. Kim tarafından biliyor musunuz? Noah Lyles. Noah Lyles'ı hiç duydun mu Barkın?
Yok, duymadım. Biraz bilgilendirir misin?
Bu adam olimpiyatlardan önce orasından burasından Yu-Gi-Oh kartı çıkartan neşeli bir adam. Bu olimpiyatta rekoru kıracak. Bu adam bu rekoru kırsa ne verecekler biliyor musun bu adama? otuz yedi bin Amerikan doları. Sence, sence az mı çok mu?
Bence senelik kazanca çarptığın zaman çok az.
Ya dört sene emek veriyor bu adam ya. dört sene emek veriyor bu adam. dört sene üniversite okusa yüz bin dolar alır yıllık ya. Ayıp bir şey ama Amerikalı, Amerikalılar ne yaptı biliyor musun? Chad Ochocinco, bilen bilir Chad Ochocinco. Dedi ki kardeşim sen bu rekoru kur, yirmi beş bin cebimden takır takır vereceğim dedi ya. Noah Lyles'ı izliyoruz arkadaşlar. Bakın Azeri okçu ilk bizden geldi.
Yusuf Dikeç biliyorsunuz zaten başucumuzda. Modern pentatlon bir tip daha verdik. Bir Black Horse atlet daha. Bir tane daha favori olmayan madalya kazanacak atlet. Konserleri bildik. Noah Lyles'ı takip ediyoruz. Noah Lyles Yu-Gi-Oh kartını çıkaracak, rekoru kıracak. Arkadaşlar iyi kötü iki madalyayla beşinci altıncı güne kadar geldik. Biz bugün de vazgeçmeyiz bu sevdadan. Madalyaları bekliyoruz. Güreşte alacağız. Modern pentatlonda alacağız. Voleybol, boks. Boksta üç kişiyiz, üç kişi. iki tane altın bekliyorum. Umutluyuz. Gelecek bölümlerde bizi takipte kalın. Şimdi programı kapatmadan önce herkese Yusuf Dikeç için bir dakikalık saygı duruşuna bekliyorum. Tamam, bir dakika durayım mı? <laughs>